Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Roblox'tayız. Ve yanımda hiç kimse yok. Sadece ben varım. Yani yanımda geyik var. Arkadaşlar bu pet oyunumuzun adı Dünyadan Kaçış. Arkadaşlar ben 100. evreye geldim, parkur yani. 100. şey ilerleme şeyim %40. Arkadaşlar ben oynamıştım, şimdi de videosunu çekeyim dedim. Arkadaşlar ben Goat yani keçiyle kazan aldım takla. Bu geyik galiba. Gelin şimdi videoya başlayalım. Dükkanlar falan var arkadaşlar. Arkadaşlar şu ilerleme kaça gelir tahmin edin. Bence videonun sonuna kadar bu ilerleme 55'e gelir. Çünkü tekte ilerleme bir değil. Bakın bir tane geçeyim göstereyim. Öldük. Aşağı zıplamadı ya. Şöyle bir tane geçeyim parkuru. Zaten bayağıdır parkur çekmiyorduk. Bakın arkadaşlar 40.4 işte. Hemen durdurup yorumlara yazın. Ben 55 diyorum. %55 işte. Ve evrede kaçıncıya geliriz? Bak 101 oldu şu an. Bence şey bir 130 140. Evet bence de 140 diyorum ben. 140'a geliriz. Evet hadi başlayalım. Hop hop diye zıplayacağız. Ben mücevherlerdeyim arkadaşlar. Hep değişik şeyler var. Dünyadaydık, lav katmanına indik. Başka yerlere gittik. Dünyadan kaçıyoruz. Dünyadan da nasıl kaçacaksan. Hep de zıplama yap. Parkurların %75. Yok %90'ı parkurların %90'ı zaten hep zıplama. Tüm parkurlarda zıplama var neredeyse. Olmasa da yani. Şeyler demiyorum zaten. Hani zıplamadan yapma şeyi var ya, zıplamadan hobi. Bunlar falan geç. Böyle bunun gibi parkurlarda çoğu şey zıplamalı. %90 zıplama. %10'u ne? Yürüme, atlama, yüzme. Bazı parkurlarda yüzüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunda yüzülmez işte. Böyle dengede kalmaya strateji gibi bir şeyler işte. Tabii abiniz parkur prosu biter. Bu arada petleri şu gördüğünüz elmaslarla, mücevherlerle aldık. Bir de oyundan çıkınca en baştan başlamıyorsunuz. Ben gelmiştim. Arkadaşlar biz şurada bir şey yapacağız. Alp Bilge, ben bir de Noroz'un oyuna ilk başladıklarında hangi oyunla başladıkları diye bir konsept yapmayı düşünüyoruz. Yani Mesela kura çekeceğiz. İlk kim geliyorsa onunkini ilk çekeceğiz. İkinci kim geliyorsa onunkini ortada çekeceğiz. Sonuncu kim geliyorsa onu da en son çekeceğiz. Ben sonuncu istiyorum ya. Benimkini en son çekelim. Benim şeyimi. Yine üçümüz çekeceğiz. Benimki doğal afetler. Alpbilge'ninki Brookhaven. Noroz'unkinde Floor is Lava. Arkadaşlar aslında biz şöyle mi çekelim arkadaşlar? 30 dakika içinde 30 dakika içinde bir videoda mı çekelim hepsini 10 dakika onar onar girsek, yoksa teker teker mi çekelim? Hem kura yapalım, teker teker çekelim, daha iyi olur. Hepsini 10 dakika 15 dakika içinde daha iyi olur. Galiba buradan aşağı atlıyoruz. Atladık. Evet. Aa, başka bir yere gidiyoruz. Boyuta galiba, başka bir boyut. Bakın şuradan geçince başka bir boyuta gidiyor. Grafik diyor. Açı. Açıya geldik. Bakın arkadaşlar böyle değişik değişik şeyler geliyor. Bu arada ben abarttım. Çok da abarttım. %55'i geçiyoruz arkadaşlar ya. Videoda bir baksanız arkadaşlar ilerleme. Parkurda %55'e gelse %40 olmaz. Çok abarttım. Kimler doğru tahmin etti? Yorumlara yazın. Hop diye zıplayalım, gidelim. Bak hep zıplıyoruz. Zaten yürüme hiç yok. İlla bir şey yaparak yürüyeceksin. Yani öylesine yürüme yok. Böyle öylesine yürüme yok. İlla zıplayacaksın. Arkadaşlar Noroz'la çekecektik. Ama Noroz benden arkadaydı hem. Videoyu çekmeye başladığımızda da ben şeydeydim. Aslında çekmiştim de kayıtı başlatmayı unutmuşum. İşte yani öyle yapmışım, baktım böyle. Lan kayıt başlamamış diyorum. Öyle. Noroz da zaten okulda. Hemen çekeyim dedim. Noroz'la birlikte Alpbilge de olacak işte. Arkadaşlar Noroz'un sesi gelmiyor videolarda. Ha, hareket ediyormuş. Noroz'un sesi gelmiyor videolarda arkadaşlar. Discord'dan bağlanacağız. Üçümüz de Discord'dan bağlanacaksınız. Noroz'un sesini daha net duyabilirsiniz o zaman. Yani bilgisayardan çekmeye başladığımızda Noroz'un sesi hiç gelmiyor. Bağırsa bile gelmiyor doğru düzgün. Yani ona bir çözüm çareniz varsa yazın yorumlara.
Arkadaşlar ama ben azıcık doğru tahmin etmişim de videonun sonu değil şimdi. Şimdi %40'a geldik, 55'teyiz hala. Bu sıkıntı, hangisine gitsek bu. Aslında ikisi de olurmuş. Aslında atlasak da olurmuş. Bakayım, bir deneyeceğim. İçimde kaldı şimdi. Evet olurmuş. Atlasak da olurmuş. Evet. 140'a geldi. Ben 140 mı dedim ya? 150 mi dedim? Ama %56 oldu. Ama hadi videonun sonuna gelelim. Evet, videomuzu şaka yaptım dermişiz. Daha devam oğlum. Daha yeni başladık. Bir 200'e falan gelelim. Gelemeyiz de. İlerleyelim. Bayağı. Hop hop. Daha çok parkur videosu gelmesini istiyorsanız bir bildirimler açın. Abone olun. Like atın. Hiç like atmıyorsunuz. Abonemiz de çok az arkadaşlar. Atın da abonemiz çoğalsın. Ha, bunların taktiğini biliyorum ya. Bilmiyorum ya da. Bilmiyormuşum. Bu değil mi? Ha, bu. Burada da bu değil mi? Oo, şokun gösterdiği yerden gittim olur dedim, oldu hepsi. Buradan böyle gidelim. Hoplaya hoplaya zıplaya zıplaya gidelim. İlla zıplayacaksın zaten. Başka hali çareniz yok. Ya diyemedim değil mi? Bazı parkurlarda arkadaşlar ölüyorsun ama parçaların buna değiyor. O yüzden şey oluyor. Söylüyor yine. Bakın adamım iyi mi? Lan arkadaşlar ne olmuş? Fre yazılı kolyem içe girmiş, yeni bir şey gitti. Açı bitti. Şehir. Şehirdeyiz. Bu şehir mi ya? Bir tane evin içindeyiz. Öldük ya. Hop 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 hop. Eve lavlar basmış. Hop hop. Hoplaya hoplaya gidiyoruz vallahi. Dünyadan kaçıyoruz da. Böyle bir şey mi olur? Direkt rokete binelim. Uzaya gidelim. Dünyadan da bayağı bir uzaklaşalım. Al sana dünyadan kaçtık. Bir daha da gelmeyiz. Yemek alırız yanımıza. Orada yaşarız. Uzaylılarla koloni kurarız orada. Uzaylılarla birlikte yaşarız. Hani biz de uzaylıyız. Kendimizle birlikte yaşarız işte. Hani biz dünya nerede? Uzayda. Biz de dünyanın içindeyiz. Yani biz de uzaylı sayılıyoruz arkadaşlar. Bunu aklınızda tutun. Bak sorarlar fen dersinde. Benim sayemde yeni bir şey daha öğrendiniz. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de öğrenmiş oldum. Hop şunlar açılıyor değil mi? Hop avucu açılıyordu. Hop.
Şehirdeyiz. Labirent çıkışını bul. Ne yazıyor? Artık ok yok. Ok yok artık. Şu ok gösteriyor yok. Tamam, labirent nereden gideceğiz? O sırada tekte bitiren Abdullah da bitiremiyoruz tekte. Hop hop. Ha, bitiyor. Bu ne oğlum? Daha demin gelmedik mi buraya ya biz? Nereden gideceğiz ya? Burada. Yani motive edilmiş stüdyolar grubumuzda bunun gibi daha fazla. Abidik gubidik zaten. Arkadaşlar şu boyut durumuna basınca bir parkur atlıyorsunuz. Aha geldik. Lan oradan geldik, buradan geldik. Şimdi oklar var. Arkadaşlar ben video çekiyordum da başlatmayı unutmuşum. İki tane şeyim vardı. Harcadım da göremediniz. Mesela şimdi harcıyorsun, karşıdaki checkpoint'e gidiyorsun. Böyle bir şey işte. Saçmalık. Aslında saçmalık değil. Olur. Ya da bak bütün parkurlarda şöyle arada engel var. Ona deyince ölüyorsun, zıplamalı. Bunlar da var tüm parkurlarda. Ya parkurların hatta %95'i parkur. Ne diyorsunuz? Ya. Hayır, %95 zıplama. <laughs> Parkurların %95'i parkur arkadaşlar. <laughs> Öyle diyor. Hop hop geçelim. Her şey atladığınızda 490 veriyor. Ay 5 tane veriyor. Şu an 490 şey var. Aa, kanadım diye ölmüyor. Oh, nasıl öldüm? Şu ağzımızı açtık. Aa, kolum değiyor. Şöyle hemen gidelim. Böyle. Çoğu parkurda bu da var. Aa, size demin bahsettim bu işte. Çoğu parkurda bunlar var. İlla bulursunuz bir tane. İlla bir tane vardır. Şimdi geçelim şunlardan. Zıplayalım. Zıplayalım. Bu arada ben bayağı bir abartmışım. Videonun sonunda %40'a geliriz dedim. Yüzde şöyle geldik. %75'e geldik. Şey yaptık. Tasarı. Güzel. Hı. Evet arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. Kimler tahminini doğru yaptı ya da çok yakın yaptı? Yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olun da abone olsun ya. 35'te kaldık. Eskiden 31'di. Şimdi 35. Atın da çoğalsın çoğalsın. Bildirimler açın. Like atın, yorum yapın, abone olun. Her şey yapın yani. Evet, videomuzu beğendiniz mi? Bu ne? Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ve oyunları oynayın. İyice oynayın.